Bilgin olmak için işte biraz zeka ve biraz çalışkanlık yeterli. Değil mi? İyi bir mühendis, ne bileyim iyi bir mimar, iyi bir doktor, iyi bir kimyacı filan, yani iyi bir fizikçi, iyi bir matematikçi olmak için ne, yani bir yetenek biraz gerekir. Ama esas itibariyle çaba gerekir. Ancak e, biz bilginin elindeki bilgiyi kanıtlanmış bilgi olarak kabul etmemize karşın bilgiçin elindekinden neyle ayırdık? E, bilgiçi mış gibi yapıyor dedik. Ve e, aslında amacı hakkında konuştuğu şeylerin hakikatine, özüne dair bir bilgi değil. Çünkü amacı ikna zaten. İkna olduğu için yani astronomi hakkında da konuşur, matematik hakkında da konuşur, her konuda konuşur. Ama amacı iknadır. E, dolayısıyla nerede kalmak zorunda? Yüzeyde, dışsalda kalmak zorunda. Şimdi bunu e, bilgeye geçmeden, çünkü bilgeye Yunus Emre ile geçelim istiyorum. Bilgeye geçmeden evvel e, bilgiçliğin bize ne tür bir maliyeti var? Bunu açıklamazsak e, bütün bu söylediklerimiz havada yüzer, yerine yerini bulmaz. Şimdi e, insan bir şey öğrenmek istediğinde, bilmek istediğinde bir şeye ihtiyacı vardır. En temel, en temel hale. Bu duygusal bir şeydir.
Merak gibi mi?
Merakı da doğuran bir şey olarak Platon bunu ilk kez dile getirmiştir. Aristoteles'te de e, bir iki yerde aynı pasaj bulunmakta. Ama e, Platon'un ifadesi çok etkileyicidir. Felsefenin diyor en temelinde yatan patos, hal, hayret etmektir diyor. Yani felsefe yapabilmek için sahip olmanız gereken şey, o yüzden bizde hayret ilmin başıdır derler. En temel şey şaşırabilme yeteneği. Şaşırabilirseniz merak edersiniz, merak ederseniz öğrenmeye çalışırsınız ve e, bilme olanağı ortaya çıkar. Fakat bilgiçlik ve bilmişlik insanı bu olanaktan mahrum eder. Niye? Bilgiç, bilmiş, şaşırmayan adamdır esas itibariyle.
Şimdi e, eskiler cehaleti ikiye ayırırlardı. E, Osmanlıcılarını söyleyeceğim. Yani terim kullanırken biraz çekiniyorum. Ama e, bizim kültürümüzde asırlarca kullanılmış terimler bunlar. Yani bu, bunların ne kadar unutulmaya terk edebiliriz? Bir tanesi cehli basit. İkincisi de cehli mürekkep. Cehli basit, tek katmanlı yalın bilgisizlik demektir. Yani bu nedir diye soruyorsunuz. Bilmiyorum. Bu yani cahilsiniz demektir. Bu, bu şeyin cahilisiniz demektir. Ama siz buna kalem diyecek yerde diyelim ki sopa deseydiniz, asa deseydiniz, e, cehaletiniz iki kata, katına çıkardı. Çünkü bir, bunun kalem olduğunu bilme, bilmiyorsunuz. Bu bir, yani cehli basit. Ama sizinki bileşik e, cehalet olurdu.
Ki bilmemekten daha tehlikeli bir şey belki de.
Çünkü bunun kalem olmadığını da bilmediğiniz ortaya çıkardı. Yani cehli basitle cehli mürekkep, e, cahil bilmeyen demektir basitçe. Ve bence de ya hepimiz bir anlamda birçok alanda cahiliz. Ee, eğer cahil olduğumuzu bilirsek bu erdemdir. Çünkü cahilsek öğrenebiliriz istersek. Ama e, ki ben benim kendi adıma en korktuğum şeylerden biridir. Hakikaten bilmediğim bir şeyi biliyormuş sanmak. Ee, yani soruyorsunuz bu nedir diyor. Kahve. Kahve değil, e, bilmiyorum diyen kurtarır. Yani öğrenir. Nedir peki bu kahve nedir filan der. Kola derse ne yapacak? Bunun kahve olma e, olduğunu öğrenme olanağını ortadan kaldırmış olur. Yani cehli mürekkep bizi şaşırmaktan alıkoyar. Çünkü bildiğini zanneden insan şaşırmaz ki. Ha, ben biliyorum onları yani. Yani hep aynı şeyler filan der. Öğrenmeye ihtiyaç duymaz. E kim öğrenmeye ihtiyaç duyar? Ya ne diyor ya bu filan der, şaşırırsa, işte gözleri fal taşı gibi açılırsa e, o insan merak eder, öğrenmek ister filan. O cahildir. İşte e, şaşırmak der eskiler, cehli mürekkebi izale eder. Yani bir insan şaşırıyorsa ondan iki katmanlı cehalet ortadan kalkar, tek katmanlı cehalete döner. Sağduyu nedir? Sağduyu. Yani iknaya dayalı toplumsal bilgi aslında bir tür cehli mürekkep biçimidir. Yani aslını bilmediğimiz, özünü bilmediğimiz Binlerce konuda biliyormuş gibi konuşma imkanı verir. Televizyonlara bakın işte çıkıyorlar, konuşuyorlar değil mi? Gazeteciler, siyasetçiler, uzmanlar filan falan. Anlayan anlamayan herkes konuşuyor. Ki bence mahsur yok, konuşmalı da. Dediğin gibi sofistlere de toplumun ihtiyacı var. Bilginin alt katmanlara yayılması için. Ama şöyle bir problem var. Sağduyusu güçlü olan insanlar şaşırmaz. Ya o kadar ona kesin gelir ki. Yani çok basit bir şey olarak söylüyorum. Yani hırsızlık kötüdür. Yani bundan kuşkulanır mısınız?
Tabii ki hayır. Genel geçer bir kural, genel geçer bildiğimiz bir şey, hırsızlık kötüdür. Bunu böyle algılar.
Yalan söylemek.
O da kötüdür.
Neden diye sorduğumuzda yani bunu
Erdemli bir davranış değildir.
işte bunu sorsak yani gerçekten mi öyle? Hani bir daha ele alalım mı? Hani yalan
Ha, yalan söylemek kötüdür. Hayatınızda hiç yalan söyler misiniz? E söylersiniz.
ama o zaman size derler beni aldatmak mı istiyorsun? Kötü mü değil mi karar ver. Kötü olsa yani sen bile bile mi bu kötülüğü işliyorsun? Kötü olduğuna nereden kan- kanaat yani bu kanaate nasıl ulaştın? E babam dedi bana.
Evet öyle.
Hocam dedi. İşte okulda dediler. Yani ama öğretilmiş, öğrenilmiş değil.
Öğretilmiş bir bilgi.
Dolayısıyla bizim bütün bilgilerimiz aslında öğretilmiş bilgiler bizden neyi alıyor? Şaşırma yetimizi e, yok ediyor ve biz öğrenme e, yeteneğimizi yitiriyoruz. Şaşırmadığımız için. Biliyormuşuz zannediyoruz. Ya iki kere iki dört yani. İşte mesela bir artı bir eşittir bir, hala mesela dikkat ediyorum bazıları e, matematiksel olarak bu yanlıştır diyor. Yani oysa bir program konuştum. Yani bu matematiksel bir denklem değil ki, bu bir metafor. Metaforu çözümleyemiyor. Yani çıktım erik dalına deyince erik nerede hocam diyor. Yani o erik değil, metafor kendini temsil etmez. Dolayısıyla bana dün zannediyorum bir hanım e, mektup şey yazmış. E, ne diyelim, ileti. Ya, ya da
Mesaj.
bir yer mesaj yazmış, evet doğrusu o. Diyor ki hocam diyor ben işte biz programlarınızı izliyoruz filan e, diyor. Ben diyor geçen çocuğuma diyor e, soruyordu bir artı bir eşittir bir dedim filan diyor. Fakat eşim mühendis diyor. Kızdı diyor. Öyle saçma şeyler olmaz. E, bir artı bir <laughs> iki eder. Eşittir iki demiş. Çocuğuna yanlış bilgi veriyor. Yani biz burada dolayısıyla bazı ailelere eğitim, çocuklarını yanlış eğitmelerine neden oluyoruz. Bana da belli ki güveniyor.
Ee, ama ne yapacağını e, yapacağımı bilemiyorum diyor. Yani ne diyeyim ben çocuğuma? Yani e, kocamın söylediği gibi bir artı bir eşittir iki mi diyeyim, yoksa sizin e, programınıza bile <laughs> simge olarak, başlık olarak koydunuz.
Aslında çok güzel bir soru hocam. Siz ne cevap verdiniz?
Ben dedim ki e, bir aritmetik denklemi olarak bir artı bir elbette iki eder. Eğer ruh hastası değilse biri, tabii ki bir artı bir iki eder. Ama bir metafor olarak, e, çünkü bizim bir artı bir eşittir bir, bir matematik denklemi değil. Biz lisede ders vermiyoruz ki. Burada bir metafor kullanıyoruz. Biz bu söylediğimiz şeyle şeyin kendisini kastetmiyoruz. Onunla başka bir şey ama söylemeye çalışıyoruz. Onun bir kısmını söyledik, belki bir kısmını başka programlarda söyleyeceğiz. Dolayısıyla e, çocuğunuza bir artı bir iki eder. Matematikte iki eder. Ama metafor olarak bir artı bir bir eder deyip bunu ben hatta şey dedim, çocuklara bunları söylememek lazım. Çünkü çocuklar metaforlardan anlamazlar. Bunu bir, yani kocanıza bir edebiyat dersi verebilirsiniz. Yani işte dersiniz ki bey bu e, bir matematik denklemi değil, bu bir metafor. Yani bu erik değil, üzüm değil, ceviz değil. Ama erik demiş, ceviz demiş, <laughs> üzüm demiş. Ya ama o işte başka, onunla başka bir şey kastetmiş. O ne, nedir o? Mecaz var. Değil mi? Kinaye var. Filan. Bunlar söz sanatlarıdır.